Amerika, ANKARA'DAKİ C I A karargahını güçlendirdi. Karargahtaki istihbaratçı asker sayısını yüzde otuz arttırdı. Savunma İşbirliği Ofisi'nde görevli Amerikan askeri sayısının Şubat ayında elli ikiye yükseltildiği bildirildi. Amerika'nın Orta Doğu Operasyon Merkezi olarak bilinen ofis, Türkiye'deki en eski Amerikan karargahı.
Amerika, Orta Doğu'daki operasyon merkezini güçlendirdi. Bu kapsamda Ankara'daki özel C I A karargahında görev yapan istihbaratçı Amerikan askeri sayısı yüzde otuz arttırıldı. yirmi altı Şubat'a kadar kırk istihbaratçı Amerikan askerinin çalıştığı Savunma İşbirliği Ofisi'nde on iki Amerikalı istihbaratçının daha görevlendirildiği ortaya çıktı. C I A ajanlarının sayısı elli ikiye ulaştı. Vatan Gazetesi'nin haberine göre A B D'nin Orta Doğu'daki gözü kulağı konumundaki Savunma İşbirliği Ofisi'nde görevli askeri istihbaratçıların sayısı Şubat ayı sonunda artırıldı. A B D'nin Ankara'daki karargahı olarak bilinen Savunma İşbirliği Ofisi, bölgedeki insansız hava araçlarından alınan görüntülerin takip edildiği işlem merkezi olarak da faaliyet gösteriyor. Değişiklikte Orta Doğu'da yaşanan son gelişmelerin etkili olduğu öne sürüldü.
وكيفما شاء لا كما نشاء نحن ولا وفق ما.
Savunma İşbirliği Ofisi'nin rolü Orta Doğu'daki çalışmalarla sınırlı değil.
يقلل من قيمة أن يكون مصريا وأن هذه الأرض هي التي.
Ergenekon ve Balyoz tertipleri öncesi sessiz sedasız Ankara'ya gelen otuz beş kişilik C I A Pentagon heyeti de Savunma İşbirliği Ofisi ile irtibat içinde çalıştı. Gizlilik koşulları içinde Türkiye'ye gelen karma heyet, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi'ndeki Yıldız Bürosu'na yerleştirildi. Türkiye'nin milli güçlerini hedef alan operasyon ve tertipler bir merkez yönetiminde yürütüldü.